Astım hastalığı göğüs hastalıklarında en sık görülen kronik hastalıklardan biridir. Astımlı hastalarda hava yollarında kronik bir inflamasyon olur. Bu kronik inflamasyonun sonucu olarak da hırıltı, öksürük, nefes darlığı gibi şikayetler ortaya çıkar. Bize gelen astımlı hastaların bir kısmı benim astım alerjim var ya da alerjiye bağlı astımım var gibi ifadelerle bize başvururlar. Tanıda öyküyü almak çok önemlidir. Hem astım tanısı koymak için hem alerjileri saptamak için. Hastalığın alerjiye bağlı bir astım mı olduğu değerlendirmesi için ise deri testleri gibi, in vitro test adını verdiğimiz kanda bakılan spesifik immünoglobulin E adı olarak adlandırdığımız alerjik antikorların düzeylerinin saptanmasıyla da özellikle etkene uygun ya da alerjene uygun spesifik antikorların saptanmasıyla da bu şekilde bir tanıya ulaşmamız mümkün olabilir. Astımlı hastalarda bir alerjinin varlığını araştırmak önemlidir. Biz de bunu yapmak için deri testlerinden yararlanabiliyoruz. Astımda her hasta alerjik olmadığı için tedavi sadece alerji tedavisine dayanmaz. Farklı ilaçlardan da, farklı etkilere sahip tıbbi olanaklardan da yararlanarak astımlı hastalarda tedavide yardımcı olmaya çalışmaktayız.